Bismillahirrahmanirrahim. İslam sadakattir. Bir taraftan hakikati tasdik etmektir, bir taraftan tasdik edilen hakikata sadık kalmaktır. Allah'a, peygambere, Kur'an'a, kısacası Allah'ın dinine sadık olmaktır. İslam hıyanete yer vermez. Dolayısıyla Müslüman asla hain olamaz. Ne imanında, ne davasında, ne de hayatında. İslam'ın sadakati Müslümanın aile hayatına, ticari ahlakına ve diğer sosyal ilişkilerine sirayet eder, etmelidir. Eşe, işe ve aşa sadakat esastır. Aynı şekilde söze ve ahde sadık olmak Müslümanlığın nişanesidir. Özdeki sadakat hikmete, gözdeki sadakat iffete, dildeki sadakat emanete yani güvene ve haldeki sadakat ise istikamete vesile olur. Özetle İslam sadakattir, Müslüman ise sadıktır.